Herkese selam. Ee, son videomda eğer izlediyseniz güzel bir spor yapmıştım. İşte düzenli yapacağım ve bunu değişimini size göstereceğim falan demiştim ama bazı sağlık sıkıntılarım oldu. Hatta bir tane bir sürü oldu. Her neyse. Ee, o sporu düzenli yapamadım. Yani günümü size paylaşacağım aslında. Şimdi inanın su bile içmedim. Size alacağım şimdi. Ben her zaman şey diyorum ya, sıcak su içiyorum diye. Durun sizi şuraya koyuyorum. Bakın benim kastettiğim yani ılık su nasıl biliyor musunuz? Bak, suyu kaynattım. Bayağı bir kaynar su koydum. Üzerine su ekliyorum. Yani böyle artık bu sıcağa yakın bir su oluyor. Çok sıcak olmuş. Bugün hangi bitki çayıyla güne başlasam? Hani böyle şey vardır ya, sabahları kahve içmeden uyanamazlar. Ben kahve içemiyorum çünkü midemde çok sıkıntı var. Hani artık e, sağlık durumumu etkiliyor. Bu yüzden de bitki çayı içiyorum ve artık alıştırdım ve böyle hani benim bağırsak sorunum vardı eskiden ve onu da bu şekilde bence etki, önledim. Ee, çok farklı bir tane ananaslı e, Hindistan cevizli bir çay aldım. İlk başta tadı o kadar kötü geliyordu ki böyle sanki Hindistan cevizli kremi içiyormuşum gibi. Hatta ilk bardağımı içemedim. Ama sonra canım Hindistan cevizi çektiğinde bunu açtım. Dedim ki içeyim, belki isteğim geçer. Ee, sonra açtım, içtim. Çok güzel geldi. Şimdi onu yapacağım. Onunla başlayayım yine. Sonra da yarım saat. Zaten kahvaltı hazırlamam falan yarım saat sürer. Ay yeni uyandım ya, yüzüm o kadar kötü ki. Gerçekten şişmiş gibi. Ya da ben kilo aldım, bilemiyorum. Çok aç olmadığım için şimdi gelip burada birazcık oturacağım. Kitabımı okuyacağım. Çayımı da içerim.
Bugün mantarlı omlet üzerine kaşar ve avokado koyacağım. Avokado dediğime bakmayın, yarısını kullanmayacağım. Çünkü o kadar, yani tamam avokado yiyoruz ama o kadar lüks içinde değiliz. Şu mantarı, ben bunu daha önceden bir yemek yapmıştım. Avokadomu o kadar uzun süredir saklıyorum ki artık bozulmuş bile. Ucu siyahlaşmış. Yumurtamı çıkaracağım. İki tane. Bir şey söyleyeceğim. Ben yemek yemeyi çok seven bir insanım ya. Şu ızgara zeytini eğer imkanınız varsa bir kere deneyin. Çünkü tadı gerçekten çok güzel. Bim'den almıştım. Bir şey söyleyeceğim. Şu avokadoyu şöyle kesip ondan sonra böyle ikiye bölmek sizin de içinizi çok rahatlatmıyor mu? Şimdi bak böyle kestim ya. Bak şimdi. Cılıp. Ay şu an çok üzgünüm. Çok bekletmişim. Kötü olmuş mu acaba bu? Bu kötü olmuş demek mi? Neyse ben o uçlarını koparttım. Buralarını şey yaptım. Şimdi avokadonun çekirdeğini nasıl çıkaracağız? Şöyle bıçağımızı çok sert olmadan şöyle saplıyoruz. Şöyle oynatıyoruz. Şuralarını da alayım da çok üzgünüm şu an. Bak mesela bir lira gidiyor çöpe. bir lira gitti, gitti. bir lira daha gidiyor. Yine böyle çok garip bir şey denedim. Tadı nasıl oldu hiç bilmiyorum. İlk defa deneyeceğim. Hı. Tadı kötü olduysa şu an avokadomu bu şekilde harcamış olacağım ama olsun. Yeni bir şey denedim. Birazcık alıyorum mantarlı omletimden. Birazcık da avokadomdan alıyorum. Kafama bir şef maskesi konsun. Tadı çok güzel olmuş.
Bir de burada peynirin üstüne bal döktüm. Çünkü ben peyniri balla yemeyi çok seviyorum. Neden bilmiyorum. Yani bazı insanlara çok garip geliyor. Hatta bazı arkadaşlarım tiksiniyor ben bu şekilde yerken ama ben çok seviyorum. Yani aşırı hoşuma gidiyor. Bu arada şu an saat on iki buçuk falan. Yani çok geç kahvaltı yapıyorum zaten. Aralıklı oruçta da böyle olması gerekiyor. Geç yapmanız gerekiyor kahvaltınızı. Ben de böyle özellikle hafta sonları da on iki buçuk bir gibi falan yapabiliyorum kahvaltımı. Hem daha tok hissediyorum günün diğer saatlerinde. Akşam yemeği de mesela saat altı gibi yesem altıya kadar acıkmayacağım. Ara öğün bile yapmayabilirim bugün. Nescafe'nin kahveleri şey böyle hani atıyorsun suda çözünüyor ya. Kahve normalde suda çözünen bir içecek değil. Ve suda çözünmesi için onun içerisine bir sürü böyle değişik kan, yani maddeler katıyorlar ki suda çözünebilsin. Yani su, kahve suda çözünmez. O yüzden ben gittim bir tane French press aldım. Bir tane de kahve aldım. Dur onu da göstereceğim. Şöyle. Şimdi mesela bundan koyacağım böyle. Ne kadar koyayım? Sonra da içerim. Oy çok mu koydum ya? Ya var ya, her şeyi o kadar ayarsız yapıyorum ki. Şimdi kahvemi yavaş yavaş ekliyorum. Beni şu an yakın arkadaşım izliyorsa İrem, o bana çok yavaş eklememi söyledi. Kendisi kahve çok fazla içiyor. Acaba yavaş ekledim mi şu an? Hı, bakayım kaç milim oldu. Tamam. Hı. Ya buradan iki, iki bardak, üç bardak falan çıkar. Şuramda böyle birazcık sivilceler çıktı çünkü regl dönemindeyim. Niye ses söylediysem. <laughs> Neyse işte o yüzden e, sivilcelerim çıktı. Bu normal bir şey. Ama geçecek. Geçince de daha güzel olacak. Tekrardan geldim. Az önce market alışverişe gittim. Ama nasıl bu kadar az malzeme, yani et falan almadım ve aşırı pahalı tuttu. Neden? Çok mu ben isyan ediyorum? Ve yani biraz kalabalıktı. Bir tane mantar aldım. Şöyle bir bardak aldım. Bunda çok güzel böyle yaz geliyor ya, böyle çok güzel ice tea, ice tea değil pardon. Ee, böyle soğuk kahveler falan buzlu. Hatta yaparsam gösteririm size de. Ondan sonra köri sos aldım. Ya bugün bütün yemeklerim mantarlı olacak. Şey sanacaksınız, her şeyi çok mantarı aşırı yiyorum gibi.
E, mantarlı, bugün körili mantarlı makarna yapacağım. Aslında salçalı makarna da yapabilirim ama neyse körili mantarlı yapayım. Köri sos da aldım. Sütlü yapıyorum zaten. Eğer o yaptığım makarnanın tarifini görmek istiyorsanız Instagram'ıma bakabilirsiniz. Instagram adım Meliyle. Muz aldım, havuç aldım. Bir tane şey aldım, Hindistan cevizli bir şampuan. Bu arada benim bütün şampuan, bütün her şeyim sanki Hindistan cevizi gibi. Saç bakım kremim Hindistan cevizli. E, şampuan Hindistan cevizli oldu. Bakım yağım da Hindistan cevizli. Hindistan cevizini çok seviyorum zaten. Hatta e, Instagram'da bakarsanız onu da görürsünüz. Hindistan cevizli bir bar yaptım. O kadar güzel oldu ki. Bugün onu yapsam mı diyeceğim. Yapmayayım ya. Artık çok yemek yapıyor olacağım. Neyse yemek yapalım. Birazcık acıkmaya başladım. Ara öğün hiç yapmadım. Sadece o içtiğim filtre kahve içtim ve şu an biraz açım. Bu arada bu tişört beni çok zayıf göstermiş. Bilmiyorum, bence normalde bu kadar değilim yani. Ya da bu videoya açıdan dolayı mı acaba oluyor? Neyse. Bu arada hemen size eğer yemek yerken söyleyemem diye e, hemen bir bilgi vermek istiyorum. Havuç, yani mesela e, ilkokuldan öğrenmişsinizdir veya ortaokuldan adek. Adek vitaminleri e, A, D, E, K vitaminleri sadece yağda çözünüyorlar. Yani havucu yağsız tüketmememiz gerekiyor. Yani yağsız tüketirseniz hiçbir şekilde işe yaramaz çünkü e, çözünmüyor. O yüzden içine zeytinyağı katın. Ben hep zeytinyağı ile yiyorum. Bugün zaten mor lahanalı ve zeyt, e, havuçlu bir salata yapacağım. Ve yağlı. Hadi gidelim yapalım. Çok acıkmaya başladım. Bu arada ben size güncel kilomu söyleyeyim. Bakın şöyle. Şu anda ben elli yedi kiloyum. Hatta o hani ilk çektiğim var ya, nasıl kilo verdiğim videom. Orada e, şu an mesela bakıyorum aşırı zayıfmışım gibi geliyor. Şimdi biraz daha böyle bir yüzüm toparlandı bakın. Buradan vurunca böyle bir sallantı oluyor artık. <laughs> Çok zayıftım. Şimdi sanki biraz toparlanmış gibi hissediyorum. Bu kilomda mutlu gibiyim ama böyle belki iki kilo verirsem de olabilir. E, ama benim kas yapmam lazım. Onu da birazdan size anlatacağım. Ee, bacaklarımda bir sıkıntı çıktı, dizlerimde. Allah'tan çok kötü bir şey değil yani, tedavisini kendim yapabilirim. Kas eksikliğindenmiş. Ee, o yüzden kas yapmam lazım ama bisiklet sürmemem lazım. Mesela çok hızlı koşmamam lazım. Dizlerim çok fazla acıyor. Bu yüzden de e, evde güzel bir spor e, taktiği yaptı. Yani doktor bana gösterdi, fizik tedavi uzmanı. E, şimdi onu yapacağım. Onu... Bu şarkılarda Ee, bir gün öleceksin ve diyor burada hayatta böyle yaşayan, hatırlayacağım bir hayatın olsun. Öyle sanırım, öyle bir şeyler diyordu.
Kaybolmaya çalıştım ama kaybolamadım. Yemin ederim kafayı yemiş gibi hissediyorum şu anda. Evde tek başıma. Neyse çok boş yapmayayım bence. Yemeğimi yapıp ders çalışmaya başlayayım. Ama siz bu şarkıyı dinleyebilirsiniz çünkü ben çok seviyorum. Bir boğa burcu olarak bence boğa burcundan başka hiçbir burcun evde tek başına kendine sırf keyif yapmak için bunları hazırlayacağını düşünmüyorum. Çok mutluyum şu an. Böyle hiç arkadaşım olmasın, yemek olsun benim için şu an yeter. Bu ara birazcık oburlaştım.